Gerçekten dün duygusal anlar yaşadık. Ee, güzel bir maç oldu ve galip geldik. Kupayı da sahip olduk. Ee, ama bunun öncesinde çok zorluklar yaşadık gerçekten. sekiz tane kamp yaptık. Ee, yaklaşık yüz yirmi beş antrenman yaptık. Ve gerçekten duygusal anlamda ve fiziksel anlamda çok yorulduk. Ve sonunda e, nasip oldu ve kupayı aldık. Bunun için çok mutluyuz. Değdi mi? Evet değdi. Türk halkına da çok teşekkür ederiz geçen e, maçta bizi yalnız bırakmadıkları için. E, ve biz de onlara kupayı armağan ediyoruz. Evet, bir devlet büyüğümüzün ve e, devletin en büyüğü e, bize bu kupayı verdiğine e, layık gördüğü için çok teşekkür ederiz. Onun da buraya geldiği için, bizi e, desteklediği için.
Ee, gerçekten çok farklı duygular yaşıyoruz. Ee, müzemizde tek eksik olan bir kupaydı. Kendi evimizde düzenleniyordu Türkiye'de. Ee, bazı maçlarda gelgitler yaşandı ama dediğiniz gibi güzel maçlar da oynadık. Ee, grup aşamasından çıktıktan sonra ön eleme, çeyrek final, yarı final ve finalde hepsinde gollerimi attım, Allah'a şükürler olsun. Ee, turnuvanın gol kralı ve en değerli oyuncusu seçildim. Bu da beni ayrı mutlu ve mutlu etti ve gurur verdi. Önemli olan kupayı kazanmaktı. Ben herkesin ayağına sağlık diyorum. Herkesin emeğine sağlık. Ee, bekliyorduk Cumhurbaşkanımızın maçı izlemesini ama tabii aşağı gelip kupayı takdim etmesi bizi ayrı motive etti, ayrı mutluluk verdi. Her zaman destek veriyor bize. Ee, Türkiye'de düzenlenmesinin en büyük nedenlerinden, sebeplerinden bir tanesi Cumhurbaşkanımız çok istedi çünkü burada oynamamızı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Motivasyonumuz, çalışmalarımız her zaman üst düzeyde. Ben geçen sene Avrupa Şampiyonası'nda da yine en değerli oyuncu ve gol kralı seçilmiştim. Bu sene de Dünya Kupası'nda da gol kralı ve en değerli oyuncu seçilmiştim. Şu an e, eksiğim kalmadı. Şampiyonlar Ligi'nde de yine en değerli oyuncu ve gol kralı seçildim. Önemli olan tabii dediğim gibi kupaları kazanmak ama yanında gelen bireysel ödüller de beni çok mutlu ediyor. E, zirveye çıktık, zirvede de kalıcı olmak istiyoruz.
Şimdi biz bunun için çok emek verdik. Ampute futbol ülkemizde diğer ülkelere nazaran çok geç gelmiş bir branş. Ülkemizde yirmi yıldır yapılıyor. yirmi yıldır biz bugünü bekliyoruz. Çünkü ülkemizde manevi olarak ağırlığının ne kadar yüksek olduğunu, büyük olduğunu biliyoruz. Ülke olarak buna ihtiyacımız olduğunu da biliyoruz. Dünyada söz sahibi olmak istiyorsanız başarılı olmak zorundasınız. Dolayısıyla biz önce Dünya Ampute Futbol Federasyonu Başkanlığı'nı, sonra Avrupa Şampiyonası ev sahipliğini ve Dünya Şampiyonası ev sahipliğini yaptık. Ve bütün organizasyonlarda başarılı bir organizasyon gerçekleştirdik. Ve her gerçekleştirdiğimiz organizasyonda da turnuvaya damga vurup kupaya sahip olduk. Ee, iki bin yirmi iki Avrupa şey Dünya Şampiyonası'nda kupaya ev sahipliği yaparken aynı zamanda iki bin on sekiz yılındaki Angola'ya kaybettiğimiz finalin rövanşıydı. Ee, rövanşta emanet bıraktığımız kupayı geri aldık. Ee, ülkemize armağan olsun. Bizi yalnız bırakmayan taraftarlarımıza, Türk milletine çok teşekkür ederiz.
Biz şuna inanıyoruz. Türk milleti dünyanın neresinde olursa olsun ay yıldızlı formayı gördüğü an branşın ne olduğunun önemi olmadan milli takımımızı desteklemeye geliyorlar. Bunun en güzel örneği biziz. Dünyada en fazla on beş bin seyirci oynamış bir ampute futbol milli takımı var. Biz Arjantin'de on beş bin kişi oynadık ama Türkiye'de Vodafone Park'ta kırk bir bin, dün otuz binle tekrar bir rekor daha kırdık. Hem dünya şampiyonası hem Avrupa şampiyonası seyirci rekoru bizde. Bu gururu yaşatan Türk halkına bizden çok onların emeği var. E, hepsine armağan olsun diyoruz.
Çok şükür yani böyle bir e, sevince ülkemizi ortak ettiğimiz için, e, bu kupayı hep birlikte kaldırdığımız için e, bunun mutluluğunu fazla fazla yaşıyoruz, içimizde hissediyoruz, gelen mesajlarla görüyoruz. E, siz değerli basın mensuplarının bizim yanımızda olmasıyla görüyoruz. E, halkımıza, sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikle. E, ya biz yani yaklaşık e, yıllardır yani e, yıllardan beri hep hayalimiz olan bir şey. Yani bizden önceki bu bayrağımızı temsil eden abilerimizin hayalini sonunda gerçekleştirdik. Yani bunu gerçekleştirmek bizlere nasip oldu. E, bu duyguların, e, bu hissiyatların inanın tarifi yok. Yani o kadar çok e, mutluyuz ki, o kadar çok huzurluyuz ki. Yani e, böyle ne yaparsan yap e, hiçbir şekilde üzülmeyecekmişsin gibi, hiç bitmeyecekmiş gibi e, oluyor. E, bu da bize ayrı çok mutluluk, e, gurur veriyor. Böyle güzel. Buradan da e, Cumhurbaşkanımıza sizlerin nezdinde teşekkür ederiz. E, devlet büyüklerimiz sağ olsun bizi hiçbir zaman e, yalnız bırakmıyor. Her zaman arkamızda. E, yani özellikle kendi e, formasını da giydiğim Şahinbey e, Belediyesi Spor Kulübü e, Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun da bizlere e, takım oyuncusu yetiştirip milli takıma e, göndermelerinden dolayı onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu konuda hiçbir zaman için bizi yalnız bırakmadılar. Stada gelen e, bütün seyircilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, onların desteğiyle biz dün e, yediğimiz golden sonra kendimizi e, toparladık. E, kendi futbolumuzu oynamaya başladık. E, seyircimizin desteği arkamızda olduğu sürece Allah'ın izniyle deviremeyeceğimiz ülke, deviremeyeceğimiz kimse yoktur inşallah.
Gerçekten e, kupayı aldık dün. E, Dünya Kupası'nı çok mutluyuz. E, tüm Türkiye'de eminim ki çok mutludur. E, öncesine gelirse kupadan öncesine gerçekten çok çok çalıştık. Yani sekiz ay, yedi sekiz ay boyunca yazın kamp yaptık. Herkes ailesinden, çoluğundan, çocuğundan feragat etti. Yani herkes burada toplandı. Yani günde dört saat süren antrenmanlarımız oldu yani gerçek anlamda.
Günde çift antrenmanlarımız oldu zaten. Genellikle günde çift antrenman yapıyoruz, yaptık. Ee, çok yorulduk gerçekten, çok çalıştık yani çok çaba harcadık. Ama neticesinde başarıya ulaştık. Ee, finalde karşılaştığımız rakip Angola'yla, Angola'ydı. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda da yine aynı rakiple karşılaştık finalde. Penaltılar sonucunda elendik bu rakibe. Ondan sonrasında gol atmakta biraz zorluk çekmiştik. Ama bu sefer e, uzatmalara götürmedik işi. Uzatmalara gelmeden işi çözdük maçın içinde. Ee, ve maçı hak etmeyi bildik gerçekten. Tüm arkadaşlarım çok iyi oynadı ondan sonrasında. Ve kupayı Türkiye'de bıraktık. Bunun için çok mutluyuz gerçekten. Hem Angola'dan biraz önce öcümüzü almış olduk yani. Hem tüm Türkiye'ye kupayı armağan etmiş olduk. Dediğim gibi tüm kupa, bu kupa tüm Türkiye'ye armağan olsun ve bizi destekleyen, e, televizyondan stada gelip gelemeyen e, bütün insanlara gerçekten teşekkür ediyoruz. E, kupayı da bize Sayın Cumhurbaşkanımız verdi. Gerçekten bizi gerçek anlamda çok destekliyor. Kendisine çok büyük teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza. Dün tribünlerde maçı izleyip de sonrasında stada sahaya indi. üç yıl sonrasından sonra ilk defa kupayı verdi. Kupa törenine katıldı ve bizle kupayı kaldırdı. Gerçekten onun emekleri de çok fazla bize. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz ona da gerçekten Cumhurbaşkanımıza.
Öncelikle şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Yani bunun için çok çalıştık. Yani aylardır sabah akşam arkadaşlar emek verdi. Alın teri akıttı. Yeri geldi kızdık. Yeri geldi sevdik. Yeri geldi çalıştık. Yeri geldi dinlendirdik. Ama sonun mutlu bittiği için çok mutluyuz. Yani bu öncelikle tüm milletimize armağan olsun bu şampiyonluk. Genel anlamda turnuvanın da en az gol yiyen takımı olarak turnuvayı kapattık. yedi maçta sadece üç gol yedik. Bu da bizim için bir artı. Zaten ben göreve başlarken Osman Hocama dünyanın en iyi kalecileri bizim ampute milli takımımızın kalecileri olur diye söz vermiştim. Öyle başlamıştık. Ben şimdi normal futboldan geldiğim için ampute futbolla da işte normal futboldaki kalecilerin çalışma tekniklerini, çalışma stillerini getirmeye çalıştık. Getirdiğimizde de inanıyorum başardık. Kalecilerimiz iki ayağını kullanıyor. Kaleci teknikleri olarak kolun olmadığı tarafa bile iyi hamleler yapıyorlar. Dünyada bence üç tane kalecimin üçü de, hatta dışarıda kalan iki tane daha kalecimiz var. Bunlar da dünyanın en iyi kalecileri, Türk milli takım kalecileri olduğunu düşünüyorum. Ki bu zaten böyle dünya şampiyonu olduğumuza göre bunu düşünmem normal artık herhalde.
Bu saatten sonra herhalde Dünya Kupası'nın daha.
Valla şu an sekiz aydır inanılmaz çalıştık, inanılmaz yıprandık. Eve gitmedik. Yani üç gün, dört gün belki aralarda eve gittik. üç aydır, dört aydır. Bir, bir tarafta bir tatil yapalım. <laughs> Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Türk bayrağı hangi platformda yarışırsa yarışsın en zirvede olması lazım. Biz de dünya şampiyonu olduğumuz için çok gururluyum. Bu takımda çalış, bu takımın parçası olmak için olduğum için de. Osman Hocama da bunun için çok teşekkür ederim. Federasyon Başkanımıza teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonra da zirvedeyiz şu an. Zirvede rüzgar sert eser. Burada kalıcı olmak için çabalayacağız.
Ee, öncelikle dünya şampiyonu olduğu için çok mutluyuz. Ee, bu güzel ülkemize e, bu kupayı armağan ettiğimiz için e, çok gurur ve mut- gururluyuz ve mutluyuz. Ee, hocam sağ olsun güzel sözler söyledi. Biz de, biz de bunu sahada kanıtladık. Ee, dediğiniz gibi e, en az gol yiyen takım olduk. Ee, bunu başar, başardık ama bunun arkasında çok emek var. Ee, çok cefa var. Çok çalıştık. Aylardan beri çalışıyoruz. Ee, yıllardan beri hayalini kuruyoruz. Çok şükür ki bu kupayı kazandık. Gerçekten çok güzel. Ee, Türk halkının desteğini hissetmek çok özel bir duygu. Ee, sadece desteklemekle yetmiyorlar. Oyunun çok içindeler. Ee, rakip rakip atak yaparken ıslıklıyorlar. Ee, biz atak yaparken e, destekliyorlar. Ee, ampute futbolu artık Türk halkı çok iyi biliyor ve bizi çok destekliyor. Bir de bizi, bu da bizi çok mutlu ediyor.
iki bin yirmi iki Ampute Futbol Dünya Kupası bilindiği üzere ülkemizde düzenledi ve bu kupada yirmi dört tane ülke katıldı. Gerçekten e, iki bin on sekizde de bu kupanın finalisti olarak e, mücadele etmiştik. Dünkü rakip Angola yine finalde karşımıza çıkmıştı. Penaltılarda kaybetmiştik. Bunun rövanşını almanın aslında en büyük keyif kısmı o. Çünkü orada gerçekten e, bütün o Amerika kıtasında, Meksika'da yapıldı. Bütün ülkeler, oradaki ülkelerin tamamı Angola'yı desteklemişti. Ciddi anlamda bize yalnız hissetmiştik. Ama Türkiye'de düzenlenmesi ve Türkiye'de Türk halkının hem sahada hem saha ekran ekranları başında, başında gerçekten bizi desteklemeleri, bunu gerçekten biz e, maç esnasında ve maçtan önce sonra gerçekten bunu hissettik. Ve sahaya çıkarken gerçekten e, ciddi bir mücadele sergiliyoruz. Çünkü efor gerektiren bir spor bizimki. Sonunda yani güzel bir şampiyonluk, Dünya Kupası'nın ülkemizde düzenlenen Dünya Kupası'nın e, şampiyonu olarak burada kalması, e, kupanın burada kalması çok büyük bir mutluluk verici olay. Gerçekten ciddi bir çalışma e, kamp temposu geçirdik. Yaklaşık olarak e, dört aya yakın e, kamp sürecinde kaldık. Ailemizden, bütün sevdiklerimizden, yani hayatımızın, sosyal hayatımızın tamamında feragat ettik. Yani mevzu bahis gerçi bayrak olunca hiçbir şey, her şey feda olsun. Bunun karşılığını gerçekten aldığımız için mutluyuz.
Biz eee milli takım kamplarına her zaman birbirimize kenetlenip birbirimize söz verdik. Eee, özellikle Angola, Angola takımı çok iyi bir takım olduğunu biliyorduk. Eee, kamplarda her zaman bu düşünceyle kamplarımızda ders niteliğinde çalıştık. Eee, Rakiplerimize duygusallık e, yapmayacağımıza söz verdik. Çünkü Türk milleti her zaman zaferi hak ediyor ve e, Angola takımından alınacak bir rövanşımız vardı. İnanarak çıktık sahaya, rövanşı aldık. Tüm Türkiye armağan olsun. Başta e, şehit aileleri olmak üzere tüm gazi abilerimiz ve tüm Türkiye armağan olsun diyorum. İsmail Korkmaz.
Allah öncelikle şöyle söyleyeyim. Aldığımız kupayı e, Türk milletine armağan ediyoruz. Sonuç olarak Dünya Kupası. Müzemize tek eksik olan e, kupaydı. Allah'ın Allah'ın izniyle, Allah'a şükürler olsun o kupamızı da aldık. iki bin on yedide Avrupa Şampiyonu e, İstanbul'da düzenlenmişti. Vodafone Park'ta final maçını oynamıştık. O, o kupa Türkiye'ye geldiyse, o şampiyona Türkiye'de, Türkiye'de düzenlendiyse o kupa Türkiye'de kalmasını istedik ve çok çalıştık, çok arzuladık, çok yani herkesten daha çok istedik iki bin on yedi yılında. O Avrupa Şampiyonası kupasını e, Vodafone Park'ta kaldırdık. E, iki bin yirmi iki yılında e, Dünya Kupası yine <clears throat> Türkiye'de oldu. Türkiye'ye geldiyse o kupalar zaten Türkiye'de kalsın. Yani sonuç olarak Türk milleti e, bir başarı bekliyordu. <clears throat> Futbolda zaten son yılların e, bir kolay kolay bir başarımız olmadı. Hani kolay şeyimiz yok yani Türkiye'de. O yüzden biz de o aldığımız kupayı Türk milletine armağan ediyoruz. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Zaten genç ve dinamik bir takımımız var. Allah'ın izniyle son bir e, iki bin yirmi altı yılında yine Dünya Kupası'nın e, büyük e, şey biziz zaten. Favorisi biziz. Teşekkürler, sağ olun.